Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle bir ezogelin çorbası yapacağım. Malzemelerimiz böyle. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik. Şöyle mercimek, yarım su bardağı bulgur, yarım su bardağı pirinç. Şöyle soğanımla sarımsağımı da doğradım. Ocağımızın altını yakalım arkadaşlarım.
Başla.
Şöyle yağımızı da döktüm arkadaşlarım.
Başla.
Soğanımı sarımsağımı öyle dursun arkadaşlar. Şöyle üçünü bir araya katayım. Zaten üçü hepsi aynı bir araya gidecek arkadaşlar. Çorbamızın malzemelerini yıkayalım arkadaşlar.
Dur dur dur.
Şunları böyle elimle bir çalkalasam laf eder. Haydi. Şöyle şu mercimek azıcık daha katayım yavrum. O zaman ilk olur şimdi. Çorba iyi olmazsa. Şöyle güzelce yıkayayım arkadaşlarım. Görüyorsunuz bulanık suyu çıkıyor. Bir güzel yıkayalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben hiç hazır çorba falan almıyorum arkadaşlar. Eskiden alırdım da işte tadı da yok, lezzeti de yok. O yüzden kendim çorbalarımı hep kendim yapıyorum. Bugün de bir ezogelin çorbası yapalım arkadaşlar. Kış aylarında falan çok güzel olur. Şöyle güzelce yıkadım arkadaşlarım. Soğanımla sarımsağım da orada ölüyor. Soğanımı şöyle öldü arkadaşlarım. Tenceremde kara falan zannetmeyin arkadaşlar. Tenceremi güzelce yıkadım ama soğan biraz yandı. Ocağımı hızlı gözünü açtım. Şuralar okuldan geldiği için yemeğimi bir an önce hazırlamam için. O yüzden biraz tenceremi kararttı. Şöyle salçamızı güzelce karıştıralım arkadaşlarım.
Başla.
Şöyle canlarım. Suyunu da ilave edelim. Kaynadıktan sonra bayağı güzelce iyice bir kaynayacak. Ondan sonra robotla çekeceğim arkadaşlar. Robotla çekerken görüşelim. Arkadaşlar çorbamız pişti. Şöyle ben biraz da çektirdim robot blenderıma. Şöyle biraz daha çektireceğim. Nanesini de attım. Görüyorsunuz. Fazla da incetmeyeceğim arkadaşlar.
Şöyle çorbamız bir kaşıkla size göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çorbamız güzel oldu. Şöyle köpüklerini alacağız arkadaşlar. Köpüklerini şöyle köpüklerine çorbamızı koymayacağız. Şöyle blender böyle köpük yaptırıyor arkadaşlar. Çorbamız çok güzel oldu. Şöyle hiç köpük kalmayacak şekilde. Kokusunu bir size salsam arkadaşlar, mis gibi oldu. Ben ezogelin çorbası alırdım arkadaşlar, şimdi değil yani. Önceleri bu kadar lezzetli olmazdı yani. Şöyle hiç köpük kalmayacak şekilde alacağız. Görüyorsunuz muhteşemliğini falan çorbamızın. Şöyle. Şöyle çorbamızı artık kasemize koyalım arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlarım, çorbamız çok güzel oldu. Şöyle. Tadı da muhteşem oldu.
Dur dur.
Şöyle çorbalarımızı koydum arkadaşlar. Şöyle Allah ne verdiyse bugün de canlarım. Her gün et yenmez, her gün ot yenmez. Bizim de yemeğe hiç ayırt etmezler arkadaşlar. Böyle. Her şeyden yerler. Eşim de, çocuklarım da. Hepsi yerler canlar. Ama çorbamız da muhteşem oldu. Şöyle. Fasulyemiz de güzel oldu canlarım. Yemeksiz olmuyor arkadaşlar. Gerçekten kahvaltının da yeri oluyor, yemeğin de yeri oluyor. Görüyorsunuz yemeklerim çok güzel şekilde oldular.
Şöyle makarnamı da koyayım canlarım. Çocuklar çorba içerse birer kase daha koyup çocuklar seviyor. Şöyle makarnamız da güzel şekilde pişti. Haftada bir iki kez benim evde makarna pişer arkadaşlar. Çünkü eşim falan çok seviyor. Şöyle. Salata falan da yapmadım arkadaşlar. Sabah böyle ev temizledim. Ondan sonra ev dip köşe ev temizliği falan yaptım. Biraz yoruldum. O yüzden sabahtan beri hiç boşum yok. Hiç de yani. O yüzden temizlik.
Durdurdum.
Demek ki burada blender.
Başla.
Şöyle biraz da turşu koyacağım canlar. Turşunun suyu falan anne şalgamlı çok güzel arkadaşlar. Şöyle turşumuzdan olmazsa olmazımız turşumuz. Yerken de çekmeyi isterim arkadaşlarım da. Belki zamanla eşim de çıkar bilmiyorum da artık. Zaman ne gösterir. Şu anda eşim pek çıkmak istemiyor. Belki alıştıkta da çıkacak. İnşallah o zamanlar çekerim. Sadece hazırlarken çekebiliyorum. Zaman her şeyin ilacı değil demişler. Şöyle turşumuzu da koydum. Şöyle yeşilliğimiz de var arkadaşlarım. Kaşıklarımız da. Kaşıklarımı da böyle koyuyorum. Bardaklarımı da koydum arkadaşlarım. Şöyle yemeğimizin yanında suyumuz mutlaka olacak. Neyse arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Sonraki vloglarda görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sobanın üstünden sıcak suyumu döktüm. Deterjanımı da döküyorum. Yemeğimizi yedik biz bu arada. Bulaşıkları yıkıyorum. Şöyle birazcık da soğuk su içeceğim. Bayağı bir sıcak, elim yanıyor. Şöyle bol köpüğüyle beraber. Sizler akşam yemeklerini yediniz mi? Neler pişirdiniz? Neler yaptınız? Şöyle güzelce sıcak suyla yıkayayım arkadaşlarım. Sadece zaten akşam bulaşığım var. Yemeği pişirirken falan ben bulaşığımı hep yıkıyorum arkadaşlar. Bir yediğimiz yemeklerin bulaşığı kalıyor. Onlar da 2 dakikada yıkayıvereyim. Bulaşık yıkamasını ben seviyorum arkadaşlar. Böyle köpürde köpürde yıkamasını seviyorum ben. Hiç yüksünmüyorum bulaşık yıkarken.
Ben bulaşığı da işleri de tez yaptığım için bana bulaşık yıkamak fazla değmiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce yıkayayım. Bu arada saatte 7 filan civarlarında. Biz genelde akşam yemeklerini 6.30-7 arası filan yiyor. Anca öyle oluyor arkadaşlar. Öyle denk geliyor anca. Şöyle 2 dakikada yıkandı arkadaşlar. Aslında var ya canlar, makine filan da elin ayağın tuttuğu müddetçe makine filan laf. Yani ben bulaşık yıkamaktan hiçbir zaman yüksünmüyorum. Biraz şöyle yaşım ilerledi de elden ayaktan düştüm bu makine adama o zaman lazım olur. Güzelce ben 2 dakikada yıkarım. Bir tezcan bir dakikada da toplarım. Şöyle blenderımı bıçağını da yıkayayım. İyi oluyor bu arkadaşlar blender. Evde her şeyine birebir. Blender'ım, o blenderımda pul biber de yaptım. Pul biber de yapılıyor. Ceviz de çekiliyor. Fındık da çekiliyor. Büyük robotum var. Kıyma da çekiliyor. Yavaş yavaş her ihtiyaçlarımı almaya, eksiklerimi çabalıyorum canlar. Benim blender 2 senedir falan var. Çok rahatlıymış arkadaşlar. Eskiden kıyma falan çektim mi, kurbanım falan oldu mu ya, salça makinesi vardı bizim köyde, oraya götürürdük. Şimdi kendi robotum da çekiyor. Blender değil de büyük robotum da çekiyor. Blender pek yapmıyor. Gücü fazla yetmiyor. Blender da bir hemen hemen bir senede blender robotum oldu alalı. Şöyle. Tencerem kaldı arkadaşlar. Lavabomdakileri durulayım. Artık tenceremi de şöyle enerjinin suyunu da açayım.
Tezgahımı da sabahtan cifile müfile hepten yıkadım, köpükledim güzelce. Tezgahım da parladı. Bugün dediğim gibi bir temizlik yaptım. Tek köşe temizliği. Daha da var arkadaşlar. Dolaplarımın elini yüzünü falan sileceğim. Onlar da inşallah Allah nasip ederse yarın silmeyi düşünüyorum. Hepsini bir günde yapamıyorum canlar. Şöyle güzelce tertemiz işte. Makineden sanki kötü mü yıkıyor arkadaşlar? Elimiz ayağımı tuttuğum müddetçe. Eskiden makine mi vardı arkadaşlar? Bulaşığı tez yıkarım, temiz yıkarım ben. Şöyle sularını sızdırıyorum. Bu arada 15 tatile de az kaldı. Biraz hepimiz rahatladık herhalde arkadaşlar. Beslenme falan olması 3-4 tane çocuğa bayağı bir yorucu oluyor. O yüzden 3-4 gün falan kaldı. Hiç leke falan yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Temiz temiz. Elde yıkama daha temiz gibi geliyor bana. İnşallah ileriki zamanda ben de bulaşık makinesi alacağım da şimdilik yani elim tuttuğum müddetçe olsa bile ben yine elimde yıkarım. Suyumuz da ılık arkadaşlar. Elimiz üşütmüyor enerjimizin suyu. Genelde her sene bu zamanlar enerjimizin suyu donar ya, hava fazla soğuk değil. O yüzden yağını filan da laf etmeyin arkadaşlar. Ben bunu çorbaların falan yağını falan dökürken kullanıyorum. Normalde kullanmıyorum. Bir tane tencerem vardı. Bir dakikada yıkandı arkadaşlar. Şöyle.
Biraz sobamda yemek pişirdiğim için tencerem biraz kara olmuş. Soba yanarken koyuyor arkadaşlar üstüne. Boş boşuna yanıyor. Bizim buralarda sobayla pişirirler. Yazın zaten hiç sobada yemek pişirmem. Pişirenler pişirir de ineği falan olanlar yakacağı biraz daha fazla olur. Biz yakacağı da satın alıyoruz. Kışın da soba yanarken koyuyor üstüne. Şöyle görüyorsunuz, tertemiz oldu. Şöyle bir de ocağımızı da sileyim arkadaşlarım. Ocağımda da fazla bir şey yok da çorba yaparken biraz şöyle ocağımı her yemekten sonra sildiğimde ocağım temiz canlar. Sadece şöyle biraz çorba malzemeleri dökülmüş. Şöyle lekeleri, yemek lekelerini falan. Buralar yıkanmaz, buralar silinir anca arkadaşlar. Şöyle süngerim de duru suyla. Şöyle. Şöyle bir de arkadaşlarım şöyle şeysi kalıyor, su izleri kalıyor. Bir de kurulayım şöyle güzelce.
2 dakikada bitti arkadaşlar. Makine yediklerini yıkanmazsa, biriktirirse makinelik iş olur ama çıkan yıkanırsa bulaşık çıkmıyor. Bir de şu tarafı şöyle yıkayayım. Biraz çeşmem de kaçırıyor arkadaşlar. Biraz çeşmem bozulmuş. Artık çeşmemi değiştireceğiz herhalde. Biraz çocuklar çok çuğra diyor. O yüzden leğenimi de yıkayayım güzelce. Telimi de güzelce. Şöyle suyunu güzelce bulaşık işimiz bitti. Sünger yine düşmüş içine. Neyse arkadaşlar, böyle mutfağımızda yerleştirdik. Lavabomu falan da yıkadım. Ne diyelim, bugünlük de videomuz böyle olsun diyelim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Küçük bir yorum yapın. Gülün Köy Hayatında kalın.